Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde gürlük terimlerini, seslendirim tekniklerini, tempo terimlerini ve bu terimlerin ve tekniklerin bestecilik ve yorumculuktaki önemini ele alacağız. Gürlük terimleriyle başlayalım. Temel olarak iki tane gürlük terimi vardır arkadaşlar kavramsal olarak. Piano, P ile gösterilir, hafif demektir. Forte, F ile gösterilir, kuvvetli demektir. Arkadaşlar İtalyanca'da issimo eki bir şeye çokluk anlamı katar. Mesela bravo, tebrikler. Bravissimo, çok çok tebrikler. Burada da piano hafif, pianissimo çok hafif. Öğretmenim sorabilirsiniz, öğretmenim neden burada o pianissimo değil de pianissimo? Arkadaşlar bir sözcüğün, İtalyanca bir sözcüğün son harfi, son harfiyle i'den farklı bir harf varsa düşer, değişime uğrar ve issimo eki buraya gelir. Piyano hafif, P ile gösterilir. Pianissimo çok hafif, iki P ile gösterilir. Bir diğer kavram mezzo piano arkadaşlar. M P ile gösterilir. Orta hafif demektir. Yani hafiften daha kuvvetli ama orta kuvvetliden daha hafif. Orta hafif. M P. Demek ki mezzo neymiş? Orta demekmiş. Mezzo piano orta hafif. Bir de forte ile ilgili gürlük terimlerine bakalım. Forte kuvvetli. F ile gösteriliyor. Bakın fortissimo tahmin edebileceğiniz gibi pianissimo'dan tahmin edebileceğiniz gibi fortissimo çok kuvvetli demek. Nereden biliyorduk? Issimo bir şeye çokluk anlamı katıyordu. Forte kuvvetli. Fortissimo çok kuvvetli. Bakın zaten belli. İki tane F ile gösterilmiş. Aynı şekilde bir diğer forte ile bağlantılı kavram mezzo forte. Orta kuvvetli. M F ile gösteriliyor. Mezzo orta. Forte kuvvetli. Mezzo forte orta kuvvetli.
Arkadaşlar, gürlük terimlerini yerinde kullanmak çok önemli. Eğer hafif bir eseri kuvvetli, kuvvetli bir eseri hafif çalarsanız veya söylerseniz bu problem yaratır. O yüzden eser yorumluyorsanız eserdeki gürlük terimlerine çok iyi bakın ve işaretlerine iyi bakın. Eğer eser besteliyorsanız nereye hangi gürlükte duyurmak istiyorsanız ona göre gürlük terimlerinin işaretlerini mutlaka bestenin ilgili yerlerine koyun. Gelelim seslendirim tekniklerine. Arkadaşlar, seslendirim teknikleri temelde üç tane. Daha fazla seslendirim tekniği var. Hatta çok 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 sayıda seslendirim tekniği var. Onlar için bir sözlük, müzik sözlüğü kullanıyoruz. Temelde üç tane seslendirim tekniği vardır. Legato, bağlı demek. Legato yayıyla gösterilir. Bu şekilde. Bakın. Do, re, mi, fa, sol gibi. Staccato, kesik kesik demek. Bakın burada da notanın altına nokta konularak gösterilir. Sol, fa, mi, re. Kesik kesik verilir. Non legato ya da portato, belirterek bağlı olmayan demek. Non legato ne legato gibi bağlı ne de staccato gibi kesik kesiktir. Yani şurayı hatırlayalım. Do, re, mi, fa, sol. Staccato hatırlayalım. Sol, fa, mi, re. Non legato'da ise buradaki nota şöyle seslendirilir. Sol, fa, mi, re. Biraz yayarak ama bağlı da değil. Seslendirim teknikleri de notaların ne kadar sürede duyurulması gerektiğini ya da o notanın ne şekilde bağlı mı, kesik kesik mi yoksa belirterek mi, bağlı olmayan şekilde mi seslendirileceğini bize gösterdiğinden yorumlayacağımız eserlerde bu seslendirim tekniklerini dikkatlice ele almak ve notaların yanında bu seslendirim tekniklerini de okumak zorundayız. Beste yaparken de bir yeri nasıl düşündüysek, kesik kesik mi düşündük, yoksa bağlı mı düşündük, yoksa belirterek bağlı olmayan bir şekilde mi düşündük? Onun işaretlerini ilgili yerlere koymak zorundayız. Aksi halde çalgıcıyla biraz papaz olabiliriz.
Evet. Tempo terimlerinden önce arkadaşlar size metronomu tanıtmam gerekiyor. Metronom dakikada belli sayılarda vuruş yapan araçtır arkadaşlar. Ee, belli sayılarla gösterilir metronomlar. Ee, dijital ve mekanik örnekleri var. Burada gördüğünüz mekanik metronom. Sağa sola sallanan. Bu da dijital metronom arkadaşlar. Dijital metronom bu şekilde, ayar düğmesi bu şekilde. Buradaki metronom ise şuradaki düğmenin aşağı veya yukarı hareket ettirilmesiyle metronom hızı sayısı belirleniyor. Evet. Bir eserde metronom sayısı yazılıysa metronomumuzu o sayıya getirip eserimizi seslendirebiliriz. Ya da bir kavram yazılıysa, atıyorum Allegro yazılı, Allegro'nun belli vuruş sayıları vardır. Birazdan göreceksiniz. Evet, tempo terimlerinde metronom sayıları önemli arkadaşlar. Metronom terimlerini ben e, bu şekilde yazdım arkadaşlar sizin için. Bakın largo kırk altmış metronom aralığında çok yok çok çok yavaş demek. Larghetto altmış altmış altı metronom aralığında çok yavaş. Andante yetmiş altı yüz sekiz aralığında orta yavaş. Moderato yüz sekiz yüz yirmi metronom aralığında orta. Allegro yüz yirmi yüz altmış sekiz metronom aralığında hızlı. Presto yüz altmış sekiz iki yüz metronom aralığında çok hızlı. Prestissimo iki yüz ve iki yüz sekiz veya daha hızlı. Günümüzdeki metronomlar daha hızlı olabiliyor. Bu standart metronomlar iki yüz sekizde biter. Ama günümüzde ben mesela dört yüz metronom veren metronom gördüm, dijital metronom. Çok çok hızlı bir tempo arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gürlük terimlerini, seslendirim tekniklerini ve tempo terimlerini gördük. Peki arkadaşlar bu neden önemli? Yani bu üç kavram neden önemli? Bunu kısa bir örnekle size açıklamaya çalışacağım. Bunun için küçük bir eser bölümü pasajı seçtim. Hepimizin bildiği Alla Turca, Mozart'ın Köchel üç yüz otuz bir La Majör çeşitlemeli sonatının üçüncü yani son bölümü olan Rondo'nun ilk temasını ele alacağız. Hepimiz temayı biliyoruz zaten. Çalayım. Evet. Bu temayı hepimiz duymuşuzdur. Arkadaşlar temada şimdi gürlük terimlerini, seslendirim tekniklerini ve tempo terimlerini kullanarak bu temada bir çalışma yapalım. Önce gürlük terimleri. Arkadaşlar bu sol eli önce ele alalım. Sol elde bir işliğimiz var.
Bu eşliği Türk marşı olarak yazılmasından dolayı gibi ilk notalarının vurgulu çalınması gerektiğini düşünüyorum. Davul ve kös gibi dum pap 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 dum pap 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 şeklinde. Sağ eldeki temanın ise çıkıcı bir seyir izlediğinden gürleşerek çalınması gerektiğini düşünüyorum. Temanın ortasından itibaren de inici bir seyir izlediğinden decrescendo, yani hafifleyerek gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Gelelim seslendirme tekniklerine. Davul ve kös tup pap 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 tup pap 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 şeklinde gelmez. Eşliğe bakıyorum. Dum pap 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 dum pap pap pap. Yani o davul biraz daha uzun sürer değil mi? O da o yüzden sol eldeki ilk notaların ikinci notaya bağlı bir şekilde çalınması gerektiğini düşünüyorum. Pardon. Sağ elde de temaların daradaradam son notanın son notanın staccato çalınması gerektiğini düşünüyorum. Veya non legato da olabilir. Böylelikle seslendirim tekniklerine de karar vermiş oluyoruz arkadaşlar. Sağ elde ve sol elde ayrı ayrı. Beraber çaldığımızda gelelim tempoya, temponun kullanımına. Arkadaşlar bu eser bir Mozart rondosu ama aynı zamanda alla turca, yani Türk üslubunda çalınması gereken bir eser. Böyle bakıldığında eseri Türk üslubunda yazıldığı için biraz moderatoya yakın bir orta tempoda çalabilirim gibi. Ya da tempoya karar verirken bu eserin bir Mozart rondosu olduğunu düşünüp Mozart'a ait rondolar genellikle hızlı tempolarda, allegro tempolarda çalınırlar. Eseri şu şekilde seslendirebilirim.
Gibi. Arkadaşlar bunların herhangi birinin yazılı olmadığı durumlardaysa şu şekilde durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Diyelim bir beste yaptınız. Besteye seslendirim tekniği koymadınız, gürlük terimi koymadınız veya tempo terimi koymadınız. O zaman çalgıcı nasıl hissettiyse öyle çalar. Ve siz gidip ben burayı şöyle düşünmüştüm ya da temposunu daha hızlı düşünmüştüm veya şurada böyle bir seslendirme tekniği düşünmüştüm veya burayı daha gür düşünmüştüm dediğinizde yani siz buraya herhangi bir tempo terimi veya gürlük terimi veya bir seslendirme tekniği koymamışsınız. Ben de burayı böyle hissettim, böyle çaldım deyip zeytinyağı gibi üste çıkarıp haklıyız da. Yani o yüzden beste yaparken tempo terimlerini, seslendirim tekniklerini ve gürlük terimlerini eserin üzerine yazın. Bir eser yorumluyorsanız da bu terimleri ve teknikleri çok iyi okuyun. İşte bu yüzden bu üç kavram çok önemli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.